GÖKTÜRK T V'den merhabalar. Sınırlı olarak E Y T düzenlemesi gerçekleşti. Bu gerçekleşmede staj, çıraklık, abo, beş bin gün, Bağkur, intibak, iki bin sekiz öncesi ve sonrası durumunda olan hiçbir vatandaşımız bu kapsama alınmadı. Bakan Bilgin özellikle ve hala ısrarla E Y T konusunda yeni bir düzenlemenin olmayacağını belirtti. AK Parti'nin seçim ittifakı kurduğu partilerin tamamı yeni bir E Y T düzenlemesi kapsamına gidilmesi gerektiğini düşünüyor. Muhalefet Partisi de aynı durumda yeni bir E Y T düzenlemesinin yapılması gerektiğini düşünüyor. Yarın meclisin son günü arkadaşlar. Eğer yarın meclisten E Y T yeni düzenlemesi konusunda bir mutabakata varılmazsa Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın söylemiş olduğu Arife günü verilecek yeni sürprizlerde. Bu Arife günü verilecek olan yeni sürprizlerde de staj, Bağkur, emeklilik, abo, beş bin prim gün, yeni bir düzenleme, S G K'da yeni bir düzenleme ile ilgili herhangi bir sürpriz olmazsa bu saydığım maddelerin hiçbirisinde yeni bir düzenlemeye gidilmeyecek ve seçime bu şekilde gidilecek. Lütfen bu videolarımızı ses getirmek amacıyla beğenip yorum yapalım. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.